Kia! Kia! Döner tekme var mı?
Var.
Kia! Kia! Kia!
Yerde vurma. <laughs> Recep hareket yapmayın.
Kia! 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 Kia!
Tamam. Ayağa kalk.
Yıkma yok.
Yanlış hareketleri yapıyor.
Kara, kara buraya, kara buraya çelme getir çelme.
Sen de yap.
Geçir devir gene ha.
Kia! Kia! Kia!
Oğlanın üstüne fazla gitme lan.
Kia! Kia! Kia!
Yapma Recep. Yapma.
Ben de yaparım.
O şöyle çalış surat Murat yesin.
Kia!
Surat surat yukarıya. Boynun köküne kadar kaldır.
Kia! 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 Kia!
<laughs> Güzel. Tebrikler aynı anda birbirine yetişir. Kara gülme. O gülme seni bitirir. Her yerde seni bitirir.
Kia! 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 Kia!
Recep bir Recep bir döner tekme alayım.
Çelme getirsene lan onu öyle ayağını kaldırdığında.
Kia! Kia! Kia!
Ayağını kaldırdığında düşüreceksin para kendini.
<laughs> Taşağına değdi ha.
Allah'ını severim.
Kia!
Allah'ını severim.
Kia! Kia!
Kara mısın kara?
Kia! Kia! Sen de sen.
Yapma.
Sen de sen. Geçme, ben de sen tutarım.
Serbestler.
Tamam Recep, kural, kural yoktur.
Her şey var.
Devam et.
Tamam gel. Kia!
Bak bak bak.
Yerde vurma yok. Her şey var, yerde vurma yok.
Yerde vurma yok.
Yerde vurma yok. Yerde vurma. Sokak dövüşü mü yapıyorsun sen?
Kia!
<laughs> Dur. <laughs> Yerde vurma.
Kia!
Bırak ayağa kalk.
Kara ya.
<laughs> Ayağa kalk.
<laughs>
Getir karakolu.
Şunu katla.
Demek beni fırlatabilirlerdi.
Dur Recep bekle.
Ben de öldürürüm.
Döner tekme yok mu la?
Karanın kolunu çekmiyor.
Gene de sana kıymadım.
Uf.
Gene şu. Kia! Kia!
Dur, yerde vurma.
Sen tekrardan fırlatıyorsun. Allah Allah.
<laughs>
Yoruldular ha yeter.
Yeter yeter yeter.
Kara gel gel kara gel. Gel onu indireyim ben.
Ha böyle başkasıyla da böyle dövüşeceksiniz ha. Eğer dövüşüyorsa.
<clears throat> Çıkart Recep üstünü. Çabuk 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 çabuk, kameranın vakti yoktur.
Uy.
He ya.
Vallahi helal olsun lan. Vallahi billahi onların aynı yamanlar ya.
Ona da gerek yok.
Ama daha daha kara yumruğu
Hızlı vurmasın. Ben de vururum.
Sen de vur.
Yok, birbirinizi incitmeyin.
yumruğu fazla vurmaydı kara.
Fazla kızdırma yine. Tamam mı?
İncitme yok birbirinizi.
Yumruğu fazla vursa da yakış ederdi gene.
Kara şey Gürkan Özkan, Recep şey ringlerin kralı. Evet.
Ne Gürkan Özkan'ı ya. Kara kendirci bu.
Ha. Vur Recep, bu, bu dayak istiyor. Onu vuracaksın. <laughs> Onu, onu dövdükçe açılacak. Vur vur. Vur, onu vurmak istiyor zaten. Vur. Ya o istiyor.
Bir tane
Ya bak o istiyor. Recep o dayak yedikçe açılacak.
İşte o gülmesini yenemiyor.
He. Yok yok. O esas vuruldukça kus seyrediyor. Lan vur vur.
Geberir.
Ya vursana.
Öyle ben inek, kara, kara inek gibi duruyorlar öyle.
Vur. Vur. O...
Ya, ya, ya.
<laughs>
Hızlı vurayım.
Sen de vuracaksın. <laughs> Yerde vurma. Yerde vurma. Sen sokakta iş yapmayın. <laughs> Yerde vurma.
Ah huylandı.
Yerde vurma.
Ah huylandı. Ah kara huylandı.
Yerde vurma Recep.
Ah kara huylandı.
<laughs> Yerde vurulmaz. Kardeşin de olsa acıma yoktur Recep.
Kara huylandı vallahi.
Boyun kökünü yetiştir.
Kara huylandı.
Çapıştır şırak etsin boyun kökü. Uf.
Bak.
<laughs> Kafa vuruyor.
Yerde yapma. <laughs>
Kafa vuruyor ha. Kara vallahi huylandı.
Bağır kara. Gücün çıksın. Recep bağır.
Kia, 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 kia.
Köşeye sıkıştı daha.
Kia.
Ah huylandı bir teyze bırak. Bırak huylandı. Yeter artık huylandı. Sen burada.
Ne duruyorsunuz inek gibi?
Bak seni nasıl yiyor. <laughs>
Etmeyin öyle.
Çatladı.
<laughs> Evet.
Kia. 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 Kia.
Recep döner tekme. Uf.
Ha.
Kia. Kaçma kaçma. Ya. Ya.
Yeter be yeter. Yeter öldürer ha.
Kamera bitti.
İyi yumruk yediler. <laughs>
Oldular da.
Yeter oğlum yeter.
Bitti.
Kara yaman lan kara yaman yok. Ey.
Başlat.
Duraklat.